Merhaba arkadaşlar. Kuantum ışın ayırıcı dersine devam ediyoruz. Konusuna devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki dersimizde yaptıklarımızı şöyle çok kısa bir şekilde tahtanın şu köşesinde özetleyelim. Biz biliyoruz ki kuantum ışın ayırıcı üniter operatörü E üzeri teta A artı B eksi A B artı idi. Bu bir üniter operatördür. Dolayısıyla B artı ile B'nin çarpımı birim operatör yapacak. A artı A, B artı B'ler sırasıyla yaratma ve yok etme operatörleri. Bu sanki birbiriyle etkileşen iki harmonik salınıcı matematiğine benziyor. Kuantum ışın ayırıcı. Tamam. Kuantum ışın ayırıcı arkadaşlar birbiriyle etkileşen iki tane kuantum harmonik salınıcının matematiğiyle birebir eşdeğerdir. Şimdi bu dönüşüm altında dolayısıyla kuantum ışın ayırıcının iki giriş iki çıkış portu vardı. Buradan fotonlar girer, diğer taraftan iki yerden çıkarlar. Dolayısıyla kuantum ışın ayırıcının kendisi bir üniter operatördür. Bunun fiziksel temsili ve o üniter dönüşümü gerçekleştiren de B operatörüydü. Bu dönüşüm altında A artı, B artı, A ve B operatörleri sırasıyla şu şekilde dönüşüyordu. Geçen dersimizde göstermiştik. B, B artı, B artı eşittir D artı eksi C artı bölü kök 2, A, B artı, D artı C bölü kök 2, D, B, B artı ise D eksi C bölü kök 2 idi. Bunlar bu şekilde dönüşürler ve hepsi birer üniter dönüşümdür. Bir de arkadaşlar şunu biliyoruz. Şimdi biz koherent durumu göndereceğiz. Şimdi az sonra yapacağım örnekte portlardan bir tanesine koherent durum göndereceğim. Bir sonraki örnekte her ikisinde iki tane koherent durum göndereceğiz. Çıkışlar neler olacağına bakacağız. Koherent durumumuz şuydu. Bir lazer ışından çıkan ışın demeti koherent durumdur. E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare. Alfa burada bir kompleks sayı oluyor. N eşittir sıfırdan sonsuza. Alfa üzeri n bölü karekök n faktöriyel ve n. Bütün foton durumlarını uygun katsayılarla çarpmak suretiyle üst üste topladığınız zaman koherent durumu elde ediyorduk.
Peki koherent durumu oluşturmak için vakum durumundan bir operatörümüz vardı. Üniter bir dönüşümümüz vardı. Buna deplasman operatörü diyorduk. O da şu şekildeydi. D, D alfa eşittir E üzeri alfa A artı eksi alfa yıldız A ya da şöyle yazabiliyorduk onu. E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare E üzeri alfa A artı E üzeri eksi alfa yıldız A. Bu deplasman operatörünü vakum durumu üzerine uygularsak eğer koherent durumu elde ederdik. Bunu şu şekilde yazmamın nedeni, eğer hatırlayacak olursanız E üzeri A, E üzeri B iki tane birbiriyle komüte etmeyen operatörlerse E üzeri A artı B artı 1 bölü 2 A ile B'nin komütasyonu veya bunu şöyle de yazabiliyoruz. E üzeri A artı B, bunu şurası bir sayı olduğu için karşı tarafa geçebilir. E üzeri A, E üzeri B, E üzeri eksi 1 bölü 2 A ile B'nin komütasyonu. Eğer iki operatör özel olarak komüte ediyorlarsa komütasyonları sıfır olacağından dolayı eksponansiyeller A ve B'ler operatör olmak üzere bu şekilde yazılabiliyorlardı. Tüm bunları hepsini hatırlayacağız. Hepsini bir araya koyalım. Hepsini kullanacağız çünkü. Şimdi şu işlemi yapalım. 0B ne olacak? Giriş portlarından A portundan koherent durumu gönderdik kuantum ışın ayırıcıya ve kuantum ışın ayırıcı üniter operatörü etki etti. Ne olacak? Bunu şöyle yazabiliriz. B D alfa 0A 0B. Çünkü koherent durumu oluşturan vakum üzerine etki ettiği zaman deplasman operatörüydü. Ve sonucu birim operatör olan B artı B ile şu arayı çarparsak eğer şöyle olur. B, D alfa, B artı B, 0A, 0B. Burası geçen derste hatırlarsanız 0C 0D idi. Çünkü üniter operasyon hiçbir yerden foton girmediği zaman çıkışlarda da hiç foton gözlemlemeyiz. Burası 0C 0D'dir. Peki. Şimdi bunu yazalım arkadaşlar. Şimdi bu deplasman operatörünün birinci kısmı zaten bir sayı. Bir sayı olduğu için operatör dönüşümünün dışına çıkabilir. Yani şöyle yazacağız bunu. Bakın adım adım yapıyorum. E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare. Geri kalanı B E üzeri alfa A artı Tamam. Alfa A artı E üzeri eksi alfa yıldız A B artı 0C 0D. Eğer matematiksel olarak tam tutarlı olmak istiyorsanız arkadaşlar, şu arayı da bu arayı da B artı B ile çarpabiliriz. Çünkü B artı B ile çarparsak şöyle olur. Bakın. Alfa A 0B E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare. Burası şöyle olur. B E üzeri alfa A artı B artı. Bu A artının E üzeri A artının dönüşümü olacak. Geri kalan kısım B E üzeri eksi alfa yıldız A B artı, değil mi? Bu da A'nın dönüşümü olacak. 0C 0D. Peki biz, evet, A'lar nasıl dönüşüyorsa E üzeri A'lar da aynı şekilde dönüşür. A'ların dönüşümünü burada görüyoruz. A'nın, A artının ve A'nın dönüşümü. Bakın orada yerine koyalım. 0 alfa A 0 B E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare. Şu 1 bölü 2, onu biraz sonra yapacağım. Şurası arkadaşlar E üzeri alfa D artı artı C artı bölü kök 2 şeklinde dönüştü. Burası nasıl dönüşür? E üzeri eksi alfa yıldız D artı C bölü kök 2 0C 0D olacak. Tamam. Evet. Şuradan devam edebiliriz. Arkadaşlar, burası eşittir. Şurası eşittir. Bakın. Şimdi öncelikle şunu fark etmek lazım. D ve C operatörleri komite ediyorlar. Farklı operatörlerdir, değil mi? D, D artı D artıyla, D artı C artıyla, D artı C ile komite eder. Komitasyonları sıfır olduğu için E üzeri A artı B, E üzeri A çarpı E üzeri B şeklinde yazabileceğimden dolayı burayı şu şekilde yazabilirim. E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare zaten vardı. Burada şöyle yazıyoruz. Bakın. E üzeri alfa D artı alfa bölü kök 2 D artı E üzeri alfa bölü kök 2 C artı.
Aynı şeyi bunun için de yapabiliriz. Çünkü D ve C de komüte ediyorlar. E üzeri eksi alfa yıldız bölü kök 2 D, E üzeri eksi alfa yıldız bölü kök 2 C, 0C, 0D olacak. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Eşittir. Burayı da az önce ifade etmeye çalıştım. Şurayı şöyle E üzeri eksi 1 bölü 2 şöyle yazabiliriz. E üzeri eksi 1 bölü 4 mod alfa kare, E üzeri eksi 1 bölü 4 mod alfa kare. Üstleri topladığın zaman eksi 1 bölü 2 mod alfa kare olacak. Şimdi bakın bunları birleştirebiliriz. Şunu hatırlayalım. D alfa dediğim şey E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare, E üzeri alfa A artı E üzeri eksi alfa yıldız A idi. Peki alfa bölü kök 2 ne olur? E üzeri eksi 1 bölü 4 mod alfa kare, E üzeri alfa bölü kök 2 A artı E üzeri eksi alfa yıldız bölü kök 2 A olur, değil mi? Dolayısıyla böyle olacağından dolayı bakın bunları birleştirirsek bir tanesi şu E üzeri eksi 1 bölü 4 mod alfa kare mod alfa kare E üzeri alfa bölü kök 2 D artı eksi alfa bölü. Önce C'leri yapalım. Yani şu bakın altını çizdiğim terimler birleşecek. Şu, bu ve bu. Bu ne olacak arkadaşlar? Bu şu olacak tamamen. D alfa bölü kök 2 olacak. Ama bu C operatörü üzerine etki edecek olan deplasman operatörü. Diğeri de bu D artı ve D. O da D durumu üzerine etki edecek olan deplasman operatörü 0C 0D. Bakın bu C'deki vakum durumunu koherent duruma çıkaracak olan deplasman operatörü. Bu sadece C'yi görür, D'ye karşı kördür. Bu da sadece D'ye etki eder, C'ye etki etmez. O da D'deki vakum durumunu deplasman durumuna yükseltecektir. Dolayısıyla sonuç B alfa A 0B eşittir alfa bölü kök 2 C alfa bölü kök 2 D olacak. Arkadaşlar bakın burada vakumun önemini bir daha görmüş oluyoruz. Vakum koherent durumu bir kopyasını oluşturmamıza yardımcı oldu. İlk başta giriş portlarından sadece bir koherent durum Geçirdik. Vakum durumunun da yardımıyla bu üniter operasyon her iki çıkış portundan da birer koherent durum oluşturdu. Ama bu koherent durumdan bir farkı var. Bunun şiddeti mod alfa kare. Peki bunun şiddeti ne arkadaşlar? 1 bölü 2 mod alfa kare. Aynı şekilde bunun da. Dolayısıyla şiddeti azaltılmış birer koherent durum çıkış portlarında gözlemlendi. Ancak koherentlik durumu korunmuştur hala. Çıkan iki ışın demeti de koherent iki durumdur. Fakat şiddetleri yarıya düşürülmüştür. Tamam mı? Evet. Buraları zaten. <clears throat> Şimdi bir tane daha örnek yapacağım. Bu da son örneğimiz olsun. Bu derslik. Her iki durumdan da koherent, her iki giriş portlarından da koherent durumlar gönderelim. Çıkış portlarında neler olacağına bakalım. Yani şunu yapalım arkadaşlar. <clears throat> B alfa A beta B olsun. Şimdi bunları zaten biliyorsunuz ama tekrar hatırlatayım. Bu koherent durum alfa demek sadece sembolleri değiştiriyoruz, değil mi? Alfa üzeri n bölü karekök n faktöriyel n. Beta dediğim şey de başka bir koherent durum. Beta üzeri n bölü karekök n faktöriyel n idi. Şimdi bunu şöyle yazabiliriz biz. <clears throat> Şurayı alfa A beta B'yi şöyle yazabiliriz. B, D alfa, D beta, 0 A, 0 B. Değil mi? Nasıl ki D alfa dediğimiz şey E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare E üzeri alfa A artı E üzeri eksi alfa yıldız A ise D beta dediğim şey E üzeri eksi 1 bölü 2 mod beta kare E üzeri beta B artı E üzeri eksi beta yıldız B'dir. Tamam mı?
<clears throat> Şimdi şu aralara birer üniter operatörle çarpıyorum şuraları. B artı B ile. Burayı da aynı şekilde B artı B ile çarparsak şu durum elde edilmiş olur. B D alfa. D alfa dediğim şey E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare, E üzeri eksi 1 bölü 2 mod beta kare çıkarırsak B E üzeri alfa A artı B artı B E üzeri eksi alfa yıldız A B artı, birer defa daha çarptım aynı şekilde, böyle oldular. Şimdi A artı ve A dönüşecek bu üniter dönüşüm altında. Aynı şeyi beta için de yazabilirim. Beta'nın katsayısını dışarı zaten yazmıştım. Dolayısıyla burası ne olacak arkadaşlar? B E üzeri beta B artı B artı B E üzeri eksi beta yıldız B B artı ve B 0 A 0 B. Değil mi? Böyle olacak. Evet. Burası A artının dönüşümü, burası A'nın dönüşümü, B artının dönüşümü, B'nin dönüşümü. Burası da zaten 0C 0D idi. <clears throat> Bu dönüşümler altında B alfa A 0 alfa A beta B eşittir E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kare E üzeri eksi 1 bölü 2 mod beta kare E üzeri bu nasıl dönüşecekti? Alfa D artı artı C artı bölü kök 2. Burası E üzeri A eksi alfa yıldız D artı C bölü kök 2. Burası nasıl dönüşecek? Beta B artı nasıl dönüşüyordu arkadaşlar? D artı eksi C artı bölü kök 2 idi değil mi? A artı D artı artı C artı bölü kök 2 idi. B artı ise D artı eksi C artı bölü kök 2 şeklinde dönüşüyordu. Dolayısıyla burası da eksi beta yıldız D eksi C bölü kök 2. Evet. 0C 0D. Yine şu eşitlikleri kullanmak suretiyle E üzeri A artı B, E üzeri A, E üzeri B, E üzeri eksi 1 bölü 2, A ile B'nin komütasyonu. Bu özellikleri kullanmak suretiyle bunları ayrı ayrı yazıp yeniden kombinasyonlarını yeniden birleştireceğiz. Bu sayede farklı deplasman operatörleri bulacağız ve vakum üzerine etki ettirmek suretiyle onların neler olacağına bakacağız. Evet. Şimdi işlem birazcık karışık olabilir ama iyi <clears throat> iyi takip ettiğiniz zaman hiçbir sıkıntı yok. Buraya da arkadaşlar E üzeri eksi 1 bölü 2 mod alfa kareyi de E üzeri eksi 1 bölü 4 mod alfa kare, E üzeri eksi 1 bölü 4 mod alfa kare, değil mi? Şeklinde yazabiliriz. Şimdi bakın. Yani şöyle yazalım. E üzeri 1 bölü 4 mod alfa kare, E üzeri eksi 1 bölü 4 mod alfa kare. Buraya da E üzeri eksi 1 bölü 4 mod beta kare, E üzeri eksi 1 bölü 4 mod beta kare. Bakın şimdi. Şimdi buraları hepsini ayrı ayrı yazabiliyoruz. Bunlar hepsi komite eden operatörler. D artı C artı ile DC ile hep komite ediyorlar. Dolayısıyla şu özellik gereği komütasyonlar sıfır olduğu için E üzeri A artı B, E üzeri A, E üzeri B şeklinde burada yazabiliriz. Ancak ne olacak? Bakınız şimdi burada alfa var. D artı var. D artı var. Bölü kök 2. Bir de eksi 1 bölü 4 ile birleşsek şöyle bir şey elde ederiz. Bakın. E üzeri D artı parantezine alırsak arkadaşlar, D artı parantezinde, değil mi? Alfa artı beta bölü kök 2 olur. Değil mi? E üzeri alfa artı beta bölü kök 2 D artı olacak. Bir diğeri ise E üzeri aynı şekilde alfa ve D'yi birleştireceğiz. D artıları birleştireceğiz. Şimdi D'leri birleştireceğiz. E üzeri eksi alfa yıldız artı beta yıldız bölü kök 2 D olacak, değil mi?
Evet. Diğer birleşmeyi yapalım. Şimdi diğer birleşmeyi C için yapalım. C artılar için yapalım. Burası E üzeri C artı. C artı burada var. Bir de burada var. Ancak burası bakın C, D artılarda alfa ikisinde de artı idi. Alfa D artı ikisinde de artı olduğu için alfa artı beta oldu. Fakat burada arkadaşlar, burada nasıl olacak? Burada şöyle olacak. Eksi alfa artı beta bölü kök 2 C artı E üzeri alfa yıldız artı beta yıldız bölü kök 2 C olacak. 0C 0. Evet, bir bakalım şimdi bir işlem hatası yaptık mı? Muhtemelen yapmadım gibi geliyor bana. Şimdi bu birleşme işlemlerini yapalım. Güzel. Bir hata gözükmüyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar eksi 1 bölü 4 mod alfa kare ile sonra D artıyla D, önce C'leri yapalım. Eksi 1 bölü 4 mod alfa kare, mod beta kareler. Evet, D artı D'leri yapalım önce. Şöyle gözüküyor. Burası şöyle değil midir? D alfa artı beta bölü kök 2 D alfa eksi beta bölü kök 2 0C 0D. Dolayısıyla alfa artı beta bölü kök 2C alfa eksi beta bölü kök 2 D olacaktır. Vakum ortamlarını, vakum değil, pardon şurası beta. Evet. Her ikisinde de arkadaşlar giriş portlarının her ikisinde birer tane koherent durum gönderdiğimizde çıkış portlarında bu şekilde durumlar gösteririz. Bir tanesinde şiddeti arttırılmış, diğerinde şiddeti azaltılmış şekilde iki tane koherent durumu çıkış portlarında gözlemleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu ara işlemleri siz oturup kendiniz biraz daha kendiniz birkaç defa yaparsanız yaptığım işlemi fark edeceksiniz. Şu an belki burada bazı noktalar karanlıkta kalmış olabilir. Ancak kendiniz yaptığınız zaman eminim neler yaptığımı daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar, bu dersimizle birlikte toplam 7 dersimiz oldu zannedersem.
Kuantum optik durumunda anlatılması gereken belki de daha çok konu var mutlaka, ancak temeller bu şekilde. Siz bu temelleri iyi anlarsanız eğer kendiniz uygun kaynaklar kullanmak suretiyle üzerine bina yapabilirsiniz. Ben bu ders serisini burada dolayısıyla sonlandırmış oluyorum. Başka bir ders serisinde başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.